Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evemen kâne meyten fe ahyeynahu ve cealnâ lehu nuran yemşî bihi finnâsi kemen meseluhu fi'z-zulumâti leyse bihâricin minhâ kezâlike zuyyine lil kâfirîne mâ kânû ya'melûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem mutu kable en temutu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ve kâle İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddüse Sirruhu fi Risaletil Kutsiye. Bu zatlar ölmeden evvel ölüptür, yine hay oldular, derman buluptur, hidayet üzere davette duruptur, kamu alemlere rahmet oluptur. Sırat-ı hak budur, hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Evet. Kıymetli müminler, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrar ilim meclisinde bir pazar sohbetinde daha cem etti, topladı. Elhamdülillah. Rabbim cümlemize hayırlı uzun ömürler, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Verdiği ömrü, sıhhati, afiyeti Rızaullah'ta güzel ameller işlemekte Rabbim cümlemize muvaffak eylesin inşallah. Beytimizde sohbetimize başlayalım. Bu zatlar ölmeden evvel ölüptür. Bu zatlar ölmeden evvel ölmüşlerdir. Yani şu hadis-i şerifin sırrına mazhar olmuşlardır. Neydi o hadis-i şerif? Vakâle Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mütü ölün, ölünüz, evet, kable en temütü, ölmeden önce, ölüm size gelmeden önce ölünüz. Ya, ölen bir insan nasıl teslim oluyor cemaat-i Müslüman? Artık hiçbir isteği, hiçbir arzusu, hiçbir temennisi, hiçbir dünya koşturması olmadığı gibi, değil mi? Ölen bir insan yıkayıcısına teslim olduğu gibi biz de ölmeden önce teslim olanlardan olacağız. Rabbim nasip eylesin inşallah. İşlerimizde İslam'a, işlerimizi İslam'a uygun yapacağız. Koşturmalarımızı İslam'a uygun yapacağız. Oturmalarımızı, ticaretlerimizi, konuşmalarımızı, hal ve hareketlerimizi İslam'a, şeriata, tarikata uygun yapacağız ki Ölmeden önce ölmüş olalım. Ölümü kabul etmiş olalım cemaat-i Müslümin. Bu ölüm Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Yine hay oldular, derman buluptur. Tabi öldüler, öyle kaldılar mı? Allah Celle Celaluhu onları diriltti. Niçin? İnsanlara örnek olmaları için, insanlara. Bu manevi bir ölüm, manevi bir diriliş cemaat-i Müslümin. Evet. Ölmeden evvel ölmek fena fillah, öldükten sonra dirilmek bekabillah'tır. Büyüklerimiz, meşayihimiz, İmam-ı Rabbani Hazretleri, başta Nakşibendi Hazretlerimiz hep böyle tarif etmektedirler. Hidayet üzere davet de duruptur. Kamu alemlere rahmet oluptur. Bu Allah'ın güzel kulları, başta peygamberleri, sonra onların varisleri, evliyaullah, meşayih-i kiram, büyükler, hidayet üzere kulları Allah'a davet etmektedirler. Bu zatlar bütün alemlere rahmet olmuşlardır. Evet. Hidayet, doğruluk, İslamlık, hakkı hak, batılı batıl olarak görüp doğru yola girmek demektir. Ya, evet cemaat-i Müslüman. Mevlid-i Şerif'in sahibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en büyük mucizesi olan Miraç bahsinde Hazreti Allah'ın Habibine şöyle buyurulduğunu yazmıştır. Evet. Avdet edüp davet et kullarımı, ta gelüben göreler didarımı. Dünyaya dön. Evet, Peygamber Efendimiz Miraç'ta Rabbimizle görüştükten sonra Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e dünyaya dön, davet et kullarımı ta ki cemalimi kazansınlar, cemalimi görsünler, benim rızamı kazansınlar buyuruyor Yüce Allah'ımız Peygamber Efendimiz'e. Evet, sırat-ı hak budur, hakka gidelim. Cemali va kemali edelim. Rabbinin cemalini seyretmek isteyen bak bunları dikkate alacak. Bunlara dikkat edecek cemaat-i Müslümin. Evet. Yine Şifa-i Şerif'te İhdinas sıratal müstakim ayet-i kerimesi işte anlatılırken, izah edilirken, mana verilirken, evet, o sırat-ı müstakim olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi sırat-ı müstakim idi. Evet, ondan Allah'a geçiliyor. Yani Peygamber Efendimiz'i iyi bilmek gerekir. Onu dinlemek gerekir, itaat etmek gerekir, kabul etmek gerekir. Sünnet-i seniyyesine tabi olmak gerekir. Onun kalbini, anlayışını, idrakini ondan sonra anlayıp, öğrenip, yaşayıp oradan sırat-ı müstakim Allah'a kavuşmak oradan mümkündür buyruluyor. Büyükşeyh Efendi, İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi, Kuddüse Sirruhu bu beyitten sonra Risale-i Kutsiyesi'nin devamında şu hadis-i şerifleri nakletmiştir, yazmıştır. Gâle kemâ aleyhi ve alâ âlihi ekmelü tahiyyat. Tahiyyelerin, övgülerin en ekmeli onun ve ailesinin üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mütü kable en temütü. Mütü, evet, Ölünüz kable en temûtü. Ölmeden evvel ölünüz. Yine Peygamber Efendimiz ve kâle aleyhissalatu vesselam men erâde en yanzura ila meyyitin yemşi ala vecihil arz fel yanzur ila Ebi Bekir Sıddık. Ya sevgili Peygamber Efendimiz üzerine selam olsun ki kim yeryüzünde yürüyen ölüye bakmak isterse, yeryüzünde yürüyor ama ölü. Kim bunu bulmak, bakmak isterse Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebubekir Sıddık'a baksın buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Hazreti Ebubekir Sıddık yaşıyordu, nefes alıyordu, canlıydı, yürüyordu ama Allah'ı hiç unutmuyordu. Kim gibi? Ölünce Allah'ı hiç unutmayanlar gibi. Kabre girdi mi artık Allah'ı, melekleri, ahireti hiç unutmuyorsun. Dünya gitti gözünden. Ya gördün çünkü hakikati. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh daha dünyadayken bu makama ermişti. Ya ölmüş bir insanın kabirde hakikatleri gördükten sonra inandığından daha böyle kavisini, güzelini Hazreti Ebubekir Sıddık yaşarken bu makama ulaşmıştı. Daha ölmeden önce ölmüştü, yürüyor idi ama ölüler gibi iman sahibi, hakikat sahibi onlardan daha dirayetli idi cemaat-i müslümin. Evet, Mevla'yı unutmamakla sanki dünyada iken ölmüş, ahirete gitmiş idi. Peygamber Efendimiz dünyada yürüyen bir ölü görmek isteyen Hazreti Ebubekir Sıddık'a baksın buyurdu. Ya onu gösterdi. Demek ki böyle bir hayatımız olması gerekiyor. Yürüyeceğiz, gezeceğiz ama ölmüş nasıl sanki kabre girmiş, hakikatleri görmüş, evet artık tamam demiş gibi dini mübin İslam'ı, bu doğru yolu, peygamber yolunu, İslam yolunu, Kur'an yolunu böyle benimseyeceğiz cemaat-i müslümin. Bakın ayet-i kerimede, birinci okuduğum ayet-i kerimede Estaizu billah. Eve men kâne meyten fe ahyeynahu. Bu ayet-i kerime Hazreti Hamza radıyallahu anh iman edince nazil oldu. Evet, müfessirlerimiz bu ayetin onun hakkında indiğini, nazil olduğunu söylüyorlar, rivayet ediyorlar. Evet, ne buyuruyor peki Yüce Allah'ımız? Hazreti Hamza radıyallahu anh yaşıyordu. Ondan sonra çok dirayetliydi, kuvvetliydi. Ondan sonra en belki iyi avları o yakalardı. Kabe'nin gelip eteğine bırakır. Oradan ihtiyaç sahipleri alırdı. Ama bakın ölü idi diyor. Ömen kâne meyten, o ki ölü idi. Bak yaşıyor. Niçin? İman etmediği için. Ya. O gün Muhammed Mustafa'yı gözü görmediği için.
Allah'ım bugün Muhammed Mustafa'yı görmeyenlere, yani o imanı ondan sonra iman olmuyor. Bak Muhammed Mustafa'yı görmezsen ya sallallahu aleyhi ve sellem ya. Bak o gün Hazreti Hamza radıyallahu anh onu görmemiş idi. Görmemiş idi. Ondan sonra bak Allah ona ölü diyor. Bugün sen de görmezsen Muhammed Mustafa'yı, onun sünnet-i seniyyesini ölüsün, haberin olsun. Ya ölüsün, haberin olsun. Fahyeynahu, ne zaman ki onu gördü, evet, inancını inanç bildi. İnancını inanç bildi. Yolunu yol bildi. Rabbimiz ne buyurdu Hazreti Hamza için? Fahyeyna, biz onu dirilttik. Biz onu dirilttik buyurdu. Evet. Ayet-i Celle'den anlaşıldığı üzere Allah-u Teala iman şerefi ile şereflenmeyeni ölü sayıyor. İman şerefi ile şereflenmeyeni ölü sayıyor. İşte Hazreti Hamza iman edince dirilmiş oldu. Evet. Yine başka bir ayet-i kerimede Estaizu billah. فَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ اَهْدَى اَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Sadakallahu azim. O kimse ki yüzünün üstüne düşmüş yürüyor, bu mu daha hidayetlidir? Bu mu daha hidayet üzeredir, hidayettedir? Yoksa sırat-ı müstakim üzere dosdoğru yürüyen mi? Böyle ayakta güzel mesafe alan mı? Tabii ki ayakta yürüyen, mesafe alan daha hidayet üzeredir cemaat-i müslümin. Tarikatımızın 5. halkası olan İmam Cafer-i Sadık meşayihimizin büyüklerindendir. İmam-ı Azam onunla görüşmüş ve ondan tarikat almıştır cemaat-i müslümin. İmam Cafer Sadık'ı devlete, o günkü devlet erkanına şikayet ettiler. Sizin bu devletinizi, bu var ya, bu İmam Cafer Sadık, evet, sizin devletinizi yıkacak, kendisine devlet kuracak dediler. Böyle şikayet ettiler. Bunun üzerine devlet reisi huzuruna çağrıldı. Yani İmam Cafer Sadık radıyallahu anh ondan sonra devlet reisinin huzuruna çıkartıldı. Hakkındaki iddia kendisine söylendi. Sen devleti yıkıp devlet kuracakmışsın. İmam Cafer kabul etmeyip söyleyen ile karşı karşıya gelmek istedi. Peki beni bu konuda şikayet eden de beni karşılaştırın. Onunla bir görüşelim bakalım. Böyle bir iddiada bulunuyor ama neye dayanarak böyle bir şey söylüyor? Bakalım dinleyelim. Dileği kabul edildi, isteği kabul edildi. O şahıs getirilip İmam Cafer onu görünce benim devleti yıkma çabasında olduğuma dair yemin eder misin? Ben devleti yıkacakmışım. Böyle bir çabam varmış. Yemin eder misin? Ederim dedi adam. Pişkin adam. Ahlaksız adam. Pişkin adam. Yemin ederim dedi. Ya. Böyle olunca O zaman yemin et dedi bakayım. Ama nasıl yemin edeceksin? Evet. Ben Allah'ın havlinden yani Allah'ın kuvvet ve kudretinden çıkmış olayım diye yemin edeceksin deyince ben Allah'ın havlinden, kuvvet ve kudretinden çıkayım. Sen devleti yıkacaksın diye yemin ettiğinde orada öldü. Çünkü böyle bir şey olmayınca hemen orada Allah'ın kuvvetinden çıktı ve orada o an ölüverdi cemaat-i Müslüman. Evet. İşte İmamı Cafer Sadık şöyle buyurmuştur. Ebu Bekir beni iki kere doğurdu. Ya Ebu Bekir beni iki kere doğurdu. Kim için söylüyor bunu? Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh için böyle söylüyor. Yani bunun birincisi onun nesebinden gelmesi. Cafer-i Sadık radıyallahu anh onun nesebinden, onun torunlarından, suyundan, yolundan, suyundan yani sulbünden gelmesi. Evet, diğeri de kendisinden tarikat dersi almasıdır. Evet, İmam Cafer Sadık radıyallahu anh Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'dan tarikat dersi almış. Onun maneviyatıyla, olgunluğuyla yetişmiştir. Şialar Cafer radıyallahu anh imamımız derler. Fakat Şia inancında olanlar Cafer radıyallahu anh kendisine imamımız, önderimiz derler. Fakat Hazreti Ebubekir'i kabul etmezler. Ya o Cafer'i radıyallahu anh, Cafer-i Sadık radıyallahu anh yetiştiren hem soyundan, yolundan gelen Hazreti Ebubekir Sıddık nasıl? O onun hocası. Ondan aldı o maneviyatı, o tarikatı, o edebi, o ahlakı ondan öğrendi. Sen onu kabul ediyorsun, onu nasıl kabul etmiyorsun? Peki ehli sünnet nasıl inanır cemaat-i Müslümin? Ehli sünnet vel cemaatten mensup olanlar ise ondan sonra evet alameti, ehli sünnetin alameti nedir? Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'i faziletli bilmek, iki damadı yani Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ı da sevmektir. Ehli sünnet böyle inanır. Hazreti ondan sonra Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i faziletli biliriz. İki damadı Hazreti Osman ve Hazreti Ali Peygamber Efendimizin iki damadını da onları severiz. Onları birbirinden ayırmayız cemaat-i Müslümin. Allah Celle Celaluhu bizi istikametten, hidayetten ayırmasın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim Yahudiler 71 fırkaya ayrılacak. 70'i zalalette, sapıklıkta, birisi kurtulacak buyurdu. Hristiyanlar 72 fırkaya ayrıldılar. 71'i zalalette, sapıklıkta, birisi kurtuldu. Benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72'si zalalette, sapıklıkta, birisi kurtulacak. Ehl-i sünnet vel cemaat naciye, kurtulucu fırka. Allah'ım bizi onlardan eyledi, yolumuzu daim eylesin. Sırat-ı müstakimden bizleri ayırmasın. Kur'an ve sünnetten icma, ümmet, kıyas, fukaha Allah'ım bizleri ayırmasın cemaat-i Müslüman. Elbet Her işte böyle kötülük yapanlar, kötülük düzenleyenler olduğu gibi din adına, İslam adına da İslam, Müslüman olan insanlar yapmasa bile kötü insanlar, adi insanlar bir takım insanları alıyorlar, Müslüman kılığına sokup ona bir türlü imkanlar verip dışarıdan bakıldığında Müslüman gibi, imanlı gibi gözüküyor ama içinde iman yok, samimiyet yok. Birilerinin adamı yetiştirmişler, koymuşlar. Peki bir yanlış yaptığında, bir hata yaptığında Müslümanlar hata yapmış oluyor. Evet. Yani bunların hepsi bir oyun oluyor, düzen oluyor. Müslümanları karalamak, İslam'ı karalamak, İnsanlar iman etmesinler, insanlar hidayeti bulmasınlar, insanlar kandırılsınlar diye her işte yapıldığı gibi bu işlerde de bunlar oluyor. Allah'ın İslam adına kötülük yapanları, işte bak burada nasıl Cafer-i Sadık radıyallahu anh karşısına geçen hakikaten Peygamber Efendimizin varisi Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, onun elinden yetişmiş bir insanı devlet düşmanı, devlet haini, İslam düşmanı, Müslüman düşmanı gibi böyle gösterip o günkü nasıl insanlar kötülemeye çalıştılar ama canlarından oldular. Bugün de bir takım İslami hizmetleri devlet düşmanı, İslam düşmanı gösterip ondan sonra böyle yaralamaya çalışmak bu onurlu bir hareket değildir. Tabii ki bu kıyamet kopana kadar İslam ve küfrün savaşıdır. Bu savaşlar olacaktır. Ondan sonra bu İslam çatısı altına girip de devletine hainlik eden, İslam'a darbe vuranlara Allah'ım hidayet versin. Hidayetleri mukadder değilse Allah'ın varlıklarını yoklukluğa tebdil eylesin. Yani ondan sonra Suriye'yi görüyorsunuz. Devleti olmayan insanların ne camisi olur, ne medresesi olur, ne ticareti olur, ne imanını muhafaza edebilir, ne İslam'ını, ne ahlakını, ne namusunu. Allah'ım devletimize zeval vermesin. Memleketimize zeval vermesin. Devletimizi ondan sonra eski Osmanlı zamanında olduğu gibi Kur'an'ına, İslam'ına daha da bağlı eylesin. İslami görüşlerine daha da bağlı eylesin. Kararlarını alırken isabetli karar almayı Rabbim nasip eylesin. Ama böyle Müslümanları kötü gösterip de Müslümanları ezmek için, İslam çalışmalarını rencide etmek, ayaklar altına almak için hareket edenlere de Allah'ım hidayet versin. Hidayetleri mukadder değilse varlıklarını yokluğa tebdil eylesin. Biz sabırlıyız, sabrederiz. Ebu Cehil'e Peygamber Efendimiz sabretti ama oğlu İkrime radıyallahu anh en büyük müfessir oldu. Niçin size sabrediyoruz biliyor musunuz? Niçin size dua ediyoruz biliyor musunuz? Belki siz din düşmanlığı yapıyorsunuz. Belki siz devleti, İslam'ı yıkmak için, ayaklar altına almak için bir sürü hileler yapıyorsunuz. Ama inşallah Ebu Cehillerin evlatları ondan sonra doğruyu, istikameti, peygamberi gördüler, iman ettiler. En büyük müfessir, alim oldular. Biz de bunun için sabrediyoruz. İnşallah siz ne kadar bu İslam'ı, bu ahlakı, bu güzellikleri beğenmeseniz de İnanıyoruz ki sizin evlatlarınızdan bu dine, bu İslam'a, bu memlekete hizmet edecek, ondan bu devleti ayakta tutacak gençler, nesiller yetişecektir. Siz beğenmeseniz de, siz istemeseniz de olacaktır. O yüzden şimdi siz kahrolursanız, ölürseniz, doğacak hayırlı nesilleriniz de sizinle beraber yok olacak. O yüzden sizin helak olmanızı, yok olmanızı istemiyoruz. Ne diyoruz? Allah'ım size hidayet versin diyoruz. Hidayet versin diyoruz. Allah'ım size hidayet versin. Eğer hidayetten nasibiniz varsa alırsınız. Yoksa belki evlatlarınızdan bu millete, bu İslam'a hizmet edecek, bu Kur'an'a hizmet edecek insanlar yetişir. Ebu Cehil'in oğlu onun yolunu tutmayıp İkrime radıyallahu anh iman edip peygamber yolunda en büyük alim olduğu gibi inşallah sizin evlatlarınız, torunlarınız da beğenmediğiniz bu İslami hizmetlere, beğenmediğiniz bu devlete, beğenmediğiniz bu işte ondan sonra bu nice insanların bütün dünyaya ondan sonra böyle ışık saçmaya çalışan, dinini, İslam'ın ahlakını götürmeye çalışan, ondan sonra böyle yani ne diyeyim canıyla başıyla devleti için, milleti için çalışan, ondan sonra bu nice insanların hizmetlerini, gayretlerini görmeyip ondan sonra görmüyorsunuz ya. İnşallah sizin evlatlarınız, torunlarınız görür de hem bu devlete, hem bu İslam'a, hem bu ahlaka hidayet üzere güzellikle sahip çıkarlar. O günleri görmek için ondan sonra sabrediyoruz, bekliyoruz. Tarihimizi iyi biliyoruz. Ebu Cehil'le peygamber çok sahip, sabırlı olduğu gibi, oradan İkrimeler doğduğu gibi tarihte göreceğiz. Beğenmediğiniz bu yollara, beğenmediğiniz devlet adamların yolunda yürüyecek, bu devleti, bu milleti ayakta tutacak. Belki sizin nesillerinize insanlar bu işlere sahip çıkacak. Size de kendi evlatlarınız, kendi evlatlarınız size yazıklar olsun diyecek. Bu günleri bekliyoruz sabırla. O yüzden size kahretmiyoruz, size beddua etmiyoruz. Allah'tan hidayetinizi istiyoruz. Rabbim cümlemizi hidayet üzere eylesin, istikamet üzere yürüyenlerden eylesin. Allah Celle Celaluhu de yani İslam kisvesi üzerine olan, görünüşte İslam olan ama içinde kafir olan, müşrik olan bu insanlara da hidayet nasip eylesin. Onları iman alsın. İmanları mukadder değilse Allah'ın varlıklarını yokluğa tebdil eylesin. Allah'ım İslam çatısı altında olup da İslam'a zarar vermekten cümlemizi muhafaza eylesin. İnsanlara hidayet yolu olmayı, rehber olmayı, dünyada da inşallah güzel, ahlaklı bir hayat, ahirette de Rabbim cennetini, cemalini cümlemize nasip eylesin diyorum cemaat-i Müslümin. Bu kadarlıkla yetiniyorum. Allah'ım tesirini halk eylesin, rızasından ayırmasın. Tekrar memleketimizde hastalıklar çoğaldı, lütfen rica ediyoruz. Elimizden geldiği kadar dikkat edelim, gayret edelim. Temizliklerimize dikkat edelim. Zaten temizlik imanın yarısıdır. Tekrar bu hastalıklar, sıkıntılar, yasaklar ondan sonra karşılaşmayalım. Maddi manevi sıkıntıya girmeyelim. Allah rızası için büyüklerimizin, Onlar ülül emirdir, büyüklerdir. Onların emirlerine, söylediklerine elimizden geldiği kadar daha bir gayrette inşallah. Görevli olmamıza gerek yok. Hepimiz evimizde, etrafımızda, mahallemizde, bulunduğumuz ondan sonra caddede, sokakta görevliyiz. Hepimiz hep beraber birbirimize rencide etmeden aynı sokaklarda, aynı ortamlarda yaşıyoruz. Birbirimizi tatlı bir şekilde kırmadan uyararak şartlara, verilen ondan sonra ölçülere, mesafelere, giyimlere, kuşamlara, ondan sonra maskemize, temizliğimize, mesafemize dikkat edip inşallah şu hastalıktan kurtulalım. Hastalıkların bir gelme sebebi de günahlardır. Günahlarımıza da hatalarımıza tövbe edelim. Her birimizin evinden, çevresinden, ortamından günahları, Rabbimizi üzen işleri bırakalım ki Allah'ım bize kurtuluşlar nasip eylesin. Rabbim dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Razı olduğu işlerle meşgul eylesin. Razı olmadığı, beğenmediği işlerden Rabbim cümlemizi korusun, muhafaza eylesin inşallah. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabi meşâhina kâffe velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.